Serbest hale geçen elektronlar bazı durumlarda başka maddelere geçebilir. Sonuç olarak maddelerde yük farklılığı ortaya çıkar. Elektronların oluşturduğu bu yük farklılığı sonucu oluşan yük geçişleri elektriklenmeye sebep olmaktadır. Cisimlerin birbiri ile etkileşimi sonucunda üzerlerinde fazladan elektrik yükü birikmesine elektriklenme adı verilir. Buna göre aşağıdaki örneklerin hangisi elektriklenme ile gerçekleşmemiştir? Saçların taranması sırasında kıvılcım oluşması bir elektriklenme örneğidir diyebiliriz. B. Kuru havalarda kapı koluna dokunduğumuzda elektrik çarpması olayı elektrik örneğidir, elektriklenme örneğidir diyebiliriz. C. Balonları ovduğumuzda duvara yapışması olayı ise o da bir elektriklenme örneğidir. D. Birbirine sürtünen ellerin ısınması olayı. Burada sürtünme kuvvetinin etkisiyle ısı açığı, ısı enerjisi açığa çıkmaktadır diyebiliriz. Yani hareket enerjisinin ısı enerjisine dönüşmesi durumu vardır. Bu nedenle elektriklenme örneği değildir. Cevabımız D şıkkıdır.